Hepinize iyi günler efendim. Ben Ali Unan. Bir Dünya Sesinizi Duysun programında tekrar sizlerle birlikteyiz. Efendim bugün Gaziemir, Gaziemir'deyiz, Kültür Merkezi'ndeyiz. Kendisini basın ve medya yakından tanıyor. E, Profesör Orhan Terzioğlu ile birlikteyiz efendim. Bütün gazeteler ondan bahsetti. Dilerseniz diğer bilgileri kendisinden alalım efendim. Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Şöyle, e, şimdi Mevlana'nın kendisinin kendi yaşamında böyle bir kıyafetle bu şekilde bir sema dönüp dönmediğini bilmiyoruz. Bu daha sonra oğlu Sultan Veled tarafından düzenlenmiş bir tarz. Yalnız bu akşam Gaziemir'de gördüğünüz Sultan Veled'in tarzından farklı bir tarz. Yani şimdi e, bir kere onlar e, genelde
Tamam.
ona, e, e, ona temel olarak Farsça ilahi okurlar. Bu arkadaşlarsa yani Mustafa Özbağ'ın Bursa'da yetiştirdiği, kurduğu, geliştirdiği, arkadaşların katıldığı bu e, tasavvuf grubu ise Türkçe ilahi okuyorlar. İkincisi e, Sultan Veled usulünde başta üç kere e, hırkayla birlikte dönüş vardır. Yani bunları Konya'daki ve diğer e, uygulamalarda görüyorsunuz. Bunlar Mevlana'dan sonra oğlu tarafından ve zaman içerisindeki e, Mevlevi hanelerde geliştirilen usulün biraz dışındaki bir usul.
Evet.
Kıyafet aynı kıyafet.
Aynı kıyafet.
Evet. Onun için e, bu e, şöyle diyelim Mustafa Bey'in tabiriyle e, böyle bir neşve, böyle bir neşe, böyle bir yol izliyorlar. E, dolayısıyla çok böyle kesin kurallar içerisinde bakınca Sultan Veled usulüne uygun bir Mevlevi sema mı derseniz değil. Ama bir sema dönüşü, bir zikrediş, bir kendini teslimiyet. Mesela benim misafirlerim vardı, işte Çini hocası filan, annesi babası gelmişti. Ee, çok farklı olduğunu, evvelsi akşamda e, Sabancı Kültür Merkezi'nde vardı. Farklı olduğunu sanatkar gözüyle bakınca görüyor. Ben de zaten bu grupla e, sekiz sene evvel öyle tanıştım. Yani bir resim sergisi istendi benden, fotoğraf sergisi. Konya'da çekimler yaptım. Bayağı iki gün kaldım. Özel çekimler de yaptım. Geldim, küçük bir ilan gördüm. Ee, gittim çektim. Yani sergiyi e, baskıya vermek üzere karar vermiştim. Fotoğrafları seçmiştim. Sonra büyük bir tereddüt yaşadım. Yani ciddi bir tereddüt. Fotoğraf, ışık, renk, ben kırk küsur senedir fotoğraf çekiyorum. Konya'da çektiklerim daha iyi. Ama bir şey bu çektiklerimde daha iyi. Nedir diye fakültede arkadaşlara gösterdim. Sonra anladık ki telefonlar ettim. Duygu. Yani şimdi devlet sanatçısı olup, tiyatro sanatçısı olup sema dönmek başka bir şey.
Tekkede zikredip, Kur'an okuyup, kendini dinen yetiştirip bir inanç e, zihniyetiyle sema dönmek insan yüzünde farklı bir yansıma yaratıyor. Ben tabii şunu söylemiyorum, yani Konya'da dönenlerin hepsi e, şeydir, ne o, e, tiyatro sanatçısıdır, devlet sanat. Tekkeden yetişenler var. Ben hatta Afyon'a gittim. Bir vaktiniz olursa uğrarsanız, yaşıyorlarsa bin dokuz yüz e, tam hatırlamıyorlar elli üç elli dört diye, ama Menderes zamanı ilk defa Konya'da sema dönüleceği zaman e, Hazreti Mevlana'nın e, torunlarından bir de Afyon'da yerleşmiş. Ailenin bir kolu Afyon'a yerleşmiş. E, oradan e, beş kişi gidiyorlar. Ben kendileriyle tanıştım, üçüyle. İkisi vefat etmiş. Kudümzen, Neyzen ve Semazen olarak e, Konya'da ilk dersleri veriyorlar. Kendileri böyle söylediler bana. E, ve şeyle de tanıştım. Yani orada e, Mevlana'nın torununa yirmi altı yirmi yedi yıl hizmet etmiş İsmail Bey diye birisiyle tanıştım. Ve e, o kadar, yani tevazu nedir? Sevgi nedir? Mesela e, bir, bu konuları teorik olarak çok e, bilen e, bir akademisyen diyelim, e, kendisine bir soru sordu böyle. Sokağın ortasındaydık. Dedi ki, madem dedi aşkı buldun, niye şükretmiyorsun? Madem aşkın peşindesin, neden aramıyorsun? Valla ben bunu hiç unutmuyorum. Böyle yaşlı, yetmiş yaşlarında filan, biraz giyimi de iyi değil. Her böyle dışarıdan gördüğünüzde yani kim bu diyeceğiniz, ama oturup konuştuğunuz zaman apayrı bir insan çıkıyor. İşte bu öğretinin yarattığı, kazandırdığı insan tarzı bu tarz.
Evet, benim burada bir sorum olacak efendim. Mevlana'nın kim olursan ol gene bana gel, gel bizim yanımıza gel kelimesi bütün dünyada bilmeyen kalmadı.
Kendisinin değil. Yani bu şiir e, Mevlana'ya ait değil.
Kendisinin değil mi? Ondan sonra mı söylendi bu?
Hayır, daha önce söylenmiş. İran'da var olan bir şiir.
Evet, e, şimdi
Ama Mevlana'nın Mesnevi'ni okursanız baştan aşağı bunu söylüyor zaten.
evet, onun dışında yani
Ama Kur'an'da da böyle. Bakın Kur'an'da da böyle. Şimdi orada bana gel değil o. O gel. Şimdi bakın, e, demin Mustafa Bey de söyledi. Yani bir kişiye gel dediğiniz zaman, evinize bir kişiyi çağırdığınız zaman kendinize mi çağırıyorsunuz? Evinize çağırıyorsunuz. Evinizde bir şeyleri ortaklaşmak için çağırıyorsunuz.
evet.
Biraz daha büyütsek bahçenize çağırdığınızı düşünelim. Biraz daha büyütün, yaşadığınız şehre çağırdığınızı düşünelim. Biraz daha büyütün, ülkeye çağırdığınızı düşünün. Bütün ülkeyi dolaşırsınız o insanla beraber. Mevlana zaten Allah'a yolculuk yapan birisi. Aşkı Allah'a. Gel dedi, yani gel beraber yürüyelim.
Yani sen de yönünü buraya çevir. Allah da Kur'an'ında aynı şeyi söylüyor. Kalben tövbe eden herkes makbulümüz.
Ben şunu öğrendim bugün, dinlediğim konuşmalar.
Yani İslam'ın böyle sert, köşeli, insanı sürekli aşağılamak, insanı sürekli zorlamak, sanki sürekli cehennemle korkutmak gibi İslam'ın böyle bir yolu yok. Yok, Kur'an'da yok yani bakarsanız. Var tabi. Bazı insanlar bundan anlar diye, kısmen anlar diye. Ama bakın Kur'an'da çok net, peygambere bile bakın sen zorla, sen onlara bir kere daha anlat, illa anlat, illa onları zorla diye bir yok. Peygambere de sen tebliğden sorumlusun diyor. Ayet var. Senin dinin sana, benimki bana. Ben senin dinine dönmeyeceğim. Sen de benimkine dönmeyeceksin. Olabilir. Onun için ben anladığım, benim anladığım, Hazreti Mevlana'da Mesnevi'de de geçen iman konusu bir şükür konusu. Yani ben bir iyilik yapabildiysem Allah'a şükrederim. Ya ben profesörüm ve gerçekten moleküler düzeyde evrimin bilmem neresine kadar, yani molekül altı atom düzeyinde deney planları asistanken başladım ben. Önümde örneğim yoktu. Hocam çok bilgiliydi. Amerika'da görmüştü ama laboratuvarı yoktu. Ama çok muazzam bir bilgisi vardı. Adını anmak isterim. Altan Günalp. Ama ben kimya, fizik öğrenmek zorunda kaldım. Kuantum öğrenmek zorunda kaldım. altmış küsürlü yıllarda. Ama bu şuna mani değil. Ben dünyanın otuz küsür laboratuvarında çalıştım insanlarla. İleri düzey genetik. Ama yani benim inancım akşam çıktığımda Ya Rabbi şükür demeyi içimden getiriyor bana. O moleküllerle uğraşmamı daha da hızlandırıyor. Onun için birçok kişi işte din bilime manidir filan falan. Yani bunlar bana şey geliyor, çok gereksiz tartışmalar, lüzumsuz tartışmalar.
Evet, evet.
Ha bu neden kaynaklanıyor? Belki de şundan kaynaklanıyor. Din deyip, Allah'a güven deyip biz tembelliğe vurmuşuz işi. Bir takım insanlar da bundan gerektiği kadar, istedikleri kadar menfaat de sağlamışlar. E onlar ne dediyse din odur demişiz. Kitapta ne yazıyor demedik. Bakın şurada Mustafa Kemal'in resmi var. Şu dine ben onu tartacak durumda bir insan değilim ama yapıtlarıyla ölçerim insanı. Onu ölçerim. İlk defa şu ülkede bir insanın evinde alıp okuyup anlayacağı tefsiri Mustafa Kemal'in hükümeti ve Diyanet İşleri Başkanlığı Elmalılı Hamdi Yazır'a yaptırmıştır.
Türkçe.
Benim evimde de hala en önemli kitap, Kur'an'dan sonraki kitap odur. Açıyorum, okuyorum.
İki, e anlayarak okuyorum.
Anlayarak okuyorsunuz bir de.
Tabii eksiğim olabilir. Gidip soruyorum, ben genetik profesörüyüm ama ben yani bu ay okumazsam gelecek ay derse girmem. Dünyada ayda yayınlanıyor beş bin yeni makale. Hocam bu korkunç bir şeydir. Her sayfa, her satır önemli. Yani onun için yani bilim adamı, din adamı, ne adamı olursanız olun. Siz şu kamerayı kullanıyorsunuz. Şimdi daha iyi bir kamera çıksa, daha iyi bir objektif çıksa, şunun yerine yarı ağırlıkta olsa, daha geniş açıyla daha dar açıyı daha kaliteli çekse, kullanır mısınız bu makineyi?
Hemen hemen anında.
Ama onu fark etmezseniz öbürü kullanırsa sizi geçer.
Geçer, evet.
Hatta şunu taşımak size daha pahalıya mal olur. Ben televizyoncuyum diye şişinmenin bir önemi yok. Önemli olan ne oldu bu dünyada?
Trendi takip et.
Tabii.
Peki e, hocam şunu sormak istiyorum.
Dinim bana bunu söylüyor. Dinim bana ilimde en iyi bilim adamından daha iyi bilim adamı olmamı söylüyor. Bir başkasına gericilik yap diyorsa o beni ilgilendirmiyor. Benim dinimde yok. Benim kitabımda yok öyle bir şey. Yazıyor.
Ben şunu sormak istiyorum hocam. Mevlana'nın kültürü, Mevlana'nın kültürü
Mevlana da aynı şeyi söylüyor. Bakın bugün söylediğimiz bugünde kaldı. Yarın dün oldu. Bugün yeni bir şey söylemek lazım diyor. Adamın derdi tutamamış kendisini. Kolay mı ya? yirmi dört bin satır yani beyit söylemek. Düşünebiliyor musunuz?
dünyada savaş çıkar mıydı? Mevlana'nın kültürünü bütün dünyaya yayılmış olsaydı gene çıkar mıydı?
Çıkar çıkar. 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 İnsanoğlunun böyle bir şeyi var.
Ama o onu dinledi.
Mevlana'ya ihtiyaç yok ki, Kur'an var. Kur'an diyor ki birbirinizi öldürmeyin. Kur'an diyor ki birbirinize yardımcı olun. Kur'an diyor ki Allah'a yönelin. Kur'an diyor ki insan içinizde en hayırlınız birisine yardımı olandır. Bir iyilik yapandır. Ya diyor da diyor. Bu Kur'an'dan evvel de deniyor. Hammurabi kanunlarında var. Hırsızlık yapmayın, öldürmeyin, çalmayın. Ya hocam buna <laughs> olur mu? İki insan bir araya gelse, ama iki insan bir araya geldiğinde başlıyor. Kardeş kardeşi öldürüyor. Senin kurbanını kabul etti, benimkini etmedi diye. Adem'in ilk oğulları. Yani biz tabii bilim olarak bilmiyoruz bunu. Dine inanıyoruz. İman konusu. Ama en azından orada bir olay var. Ders alacağız. Kur'an da çok net bir şey yazıyor. Çok güzel bir ayettir. Yani çok net. Bakın çok net. Diyor ki ayetin sonunda, yani Şems suresi sonunda değil. sekiz, dokuz, on ve hafızım bile yok. Ama anlatabilmek için okuyoruz, öğreniyoruz. Allah razı olsun işte ya Elmalılı Hamdi Yazır'dan, ona bunu tavsiye şey yapanlardan, önerenlerden. Diyor ki ben insana iyiliği de kötülüğü de, hani kadere sığınıp ya Allah bana katilliği yazmış ben de vurdum.
Al, al, yok.
Yok öyle bir şey ya. Var cebrilik, var böyle bir kol var. İslam'dan çıkmış. Yani İslam'ı kendine alet edinmiş bu yorumu yapanlar var. Ama ayet çok net bir şey söylüyor. Diyor ki ben iyiliği de kötülüğü de verdim. Niye? Çünkü sen tercih et diye. Aklı da vermiş.
İyiliği tercih edenler ve takip edenler, kurtuluşa erenler ya da huzura erenler. Kötülüğü tercih edenlerse kayıptadır. Bakın üç satır.
Evet, evet.
Topladık işi. Topladık işi. Bizim içimizde var. Düşmanlık da var, dostluk da var, sevmek de var, itmek de var, çalışmak da var, tembellik de var. Akıl o zaman ortaya çıkıyor. Onun için aklı olanlar sorumlu. Şu mikrofonu kafama da vurabilirsiniz. Elime verip konuşturabilirsiniz de.
Evet hocam.
Bana hakaret de edebilirsiniz şimdi.
Ben bundan sonra hiçbir kimseye hakaret etmeyeceğim. İnsanları seveceğim. Bugün dinledim konuş.
Bakın eğer bu böyle bir kapıya yol açıyorsa Şeb-i Arus akşamı bence burada bir amaca varmış demektir. Bu hizmet Mevlana'ya da yazılır, Üstad'a da yazılır, herkese yazılır, hepimize yazılır, sana da yazılır. Merak etseydin, etmeseydin benimle konuşmazdın.
Evet.
Çektin güzel güzel çekimleri yaptın, bitti.
Evet.
Yok, sohbete ne gerek var yani? Şeyh diyelim, şık diyelim. <laughs> Allah razı olsun.
Evet efendim. Ee, çok teşekkür ederim efendim. Ee, bize konuk oldunuz, kırmadınız bizi.
Estağfurullah. Rica ederim. Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim açıklamalar için.
Aman ne demek?
Ee, sayın seyirciler, Orhan Terzioğlu'nu dinledik. Keşke benim bütün konuklarım Orhan Bey gibi olsa. Çünkü ben mikrofonu verdim, benim hiçbir soru sormadan her şeyi açıkladı efendim. Efendim yüzünüzden gülücükler, kalbinizden o iyilikler hiç eksik olmasın efendim. Bir dünya sesinizi duysun. Burada noktaları haftaya bakalım hangi konukla sizlerle birlikte olacağız. İyi akşamlar efendim, hoşça kalın.